Minotaur'un ulti alanı oldukça geniştir. Minotaur ulti formundayken toplamda yere üç darbe indirir. İlk iki darbe onlara fiziksel hasar verip onları yavaşlatır. Son darbe ile rakiplere gerçek hasar verip onları havaya savururuz ve bu süre içerisinde bağışıklığımız aktif olur. Minotaur kombosu. Birinci beceri ışınlan ve ulti kullandıktan sonra tekrar birinci beceri ile rakipleri uzun süreli stun altında bırakabiliriz. İkinci beceri ve birinci beceriyi kullandıktan sonra ultimizi kullanırsak birinci ve ikinci becerimiz bekleme süreleri sıfırlanacaktır. Birinci becerinin havaya savurma alanı küçüktür. Fakat ultiyi kullandıktan sonra birinci becerinin alanı büyüyecektir. Minotaur'un ikinci becerisi takım arkadaşlarınıza ve size kaybettiğiniz canınızın yüzde beş kadarını yenileyecektir.